Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Arkadaşlar.
Evet.
Ben küçük mı basıyor?
Nasıl?
Küçük
Başlayacağız. Şimdi dur. Arkadaşlar, Edis'le Kutay mutfağa girdi. Ne yapacaklar? Şeker hamurlu kurabiye. Hem de köpek balığı, kaplumbağa, midye ve kedi. Bakalım neler çıkacak.
Ben köpek balığı.
Bence çok güzel olacaklar.
Ben köpek balığı mide.
Tamam, önce hamurumuzla ilgilenmeliyiz. Bunlar en sonra. Evet, böyle güzel tereyağından yapılmış bir kurabiye hamurumuz var. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. 1000 abone olmamıza çok az kaldı.
Aa!
Desteğinize ihtiyacım var. Evet bakalım Kutay, böyle kapatarak yapmalısın. Kaldır. Çünkü eğer ama hayır, kapatarak yapmazsan hamurun düz olmaz.
Ama bu da ya. Vay. Ben beşten yaptım.
Ne yapacaksın?
Beşten.
Bir ayağa kalkın bakayım. Arkadaşlar sizin önlüklerinizi görsün. Kutay kalk. Ne yazıyor? Minik Şef Edis Toprak. Küçük Şef Kutay Destan. Oturun bakalım. Edis nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Burada eldivenleri var.
Geç sana.
Burada benim de var. Ama ben şu an yapmadığım için giymedim.
Benimki olmaya başlamış.
Seninki olmaya başlamış. Evet bakalım.
Arkadaşlar ben bu yaptım.
Evet, Edis'e biraz yardım ettim ve hamuru çok güzel oldu.
Arkadaşlar ben bu yaptım.
Şimdi biraz da Kutay'a. Evet, Kutay yaptı.
Arkadaşlar.
Şimdi biraz ona da yardım edeyim. Evet, hamurlarımız hazır. Edis sen biliyorsun, daha önce de yapmıştın. Kutay ki parmakla yapma.
Benim.
Keselim bakalım, bastır böyle.
Bu tarafla mı yoksa bu tarafla mı?
Bastır, iyice bastır, bastır.
Hangi tarafla bunu yok?
Altında bak şu keskin tarafıyla. Bastır, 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 bastır. Bakalım ne çıkacak. Çek elini bakalım. Oho, Kutay'ın ilk kurabiyesi hazır bile. Ne kurabiyesi bu Kutay?
Kaplumbağa.
Evet, şimdi Kutay'ın ilk kurabiyesi. Aa, Edis'in de hazır. Hem de köpek balığı.
Anneye mi?
Kurabiyeler yavaş yavaş oluyor.
Aa,
Köpek balıkları, kaplumbağalar, kedi, midye.
tadını yapayım mı?
Hayır hayır, yenmiyor bu, pişince iyice yiyeceğiz.
Tadına baktım ama.
Tadına bakacaksın. Hadi bunların üstüne şimdi şeker hamuru koyacağız.
Gerçekten ısırdı. Bu da ısırdı.
Tadına mı baktı? Güzel mi?
Ben de ısırdım.
Hadi sen de ısır bakalım. <laughs> Güzel mi? Hadi şimdi hamuru yoğurup tekrar açacağız, şekil yapacağız.
Hamurumuzu ikinci kez açtık. Şimdi şekillerle kurabiye. Dur Kutay, iyice bastırmalısın. Yoksa kuyruğu ya da başka bir yüzgeci diğer tarafı kırılır.
Bak ama büyük oldu.
Hemen bunu diğer tepsiye koyuyoruz.
Bak gördüm ben.
Hadi şimdi bunu da yap, iyice bastır.
Tamam.
Aa evet, çok güzel yapmışsın, olmuş. Kutay'ın da midyesini koyalım. Kutay, şimdi buraya köpek balığı sığar. Bak bir tane de köpek balığı yap. Edis kaplumbağası da hazır. Şimdi bunların üstüne şeker hamuru koyacağız. İyice bastır bastır anneciğim, bastır bastır şu uçlarını, bakalım nasıl çıkıyor. Harikasın Kutay.
Ama bu anne arkadaşlar bu buradan çıktı, buradan.
Onu bir daha aç. Heh. Buradan çıktı, evet. Şimdi onu tekrar açacağız. Edis sen ne yaptın? Midyen hazır. Tamam. Başka?
Kedi yapıyorum ama korktu.
Tamam sen yap. Biz de Kutay'ınkini açalım. Kutay hamuru açıyor. Tutayım ben kağıdı. Hadi aç bakalım. Çok güzel açıyorsun. Edis de çok güzel başarıyor. Daha önce de yapmıştı, bakalım.
Atırım.
Heh, bir de üstünden yap bakalım nasıl olacak. Çok bastırma. Şimdi de Kutay kedi yapacak. Öyle değil anneciğim, bak burayı iyice bastırıyoruz.
Al kedi yaptı. Bak kedi ya.
Çekiyoruz. Evet. Aa, seninki olmadı. Tersini çevirelim. Edis açıyor. Kutay'ın kedisi de tamam. Şimdi Edis hamurunu açıyor tekrar. Hamurları bitirdik. Şimdi neye geçtik Kutay?
Kırabilir miyim?
Çok az ucundan kopar bence. Koparıp da ağzına at. Kurabiyelerimiz hazır. Birazını da yuvarlak yaptık, normal kurabiye. Şimdi bunların üstüne şeker hamuru koyacağız.
Bilmiyorum.
Şeker hamurunu açıyoruz. Evet Kutay, sen de böyle önüne koy. Evet, güzelce aç bakalım.
Bu.
<laughs> Evet, kalp gibi açtım Edis.
Benimki.
Şimdi ben sizden ne isteyeceğim biliyor musunuz? Sırayla mesela burada önce ne var? Kedi var. Sen köpek balığı kes. Kutay da kedi kesecek. Üstüne yap koyacağız, tamam mı? Ay.
Ben küçük kedileri çok seviyorum ama.
Dur bakalım Kutay, çıkarabilirsek bunu buradan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efendim arkadaş.
Ben küçük kedileri çok seviyorum ama.
Tamam. Evet, ilk kedinin üstüne koyduk şeker hamurumuzu.
Ben kedileri baksam.
Şimdi köpek balığına geliyor. Arkadaşlar kurabiyelerimiz çok güzel oluyor. Birazdan fırına girecek. Bir tek midyeler kaldı. Onları da kaplayalım. Fırına atıyoruz. Ay, Kutay'ın midyesi tepsinin altında kalmış. Hadi bakalım şimdi siz koyacaksınız. Evet Kutay, böyle al koy bakalım üstüne.
Benimki neye benzemiş ki?
Hadi koy bakalım Edis sen de.
Benimki endilenene benzemiş.
Ya Kutay da böyle yaptı. Yapıştıralım şeker hamurunun üstüne. Evet.
Ama o da kaydı.
Şimdi iki tane daha kalmış. Midye şeyimiz nerede? Heh. Buradan keselim.
Şimdi sade de yemeği çok öyle. Şeker hamuru hiç yememiştim.
Şeker hamuru, evet.
Ben bunu çok özledim.
Ne yaptın?
Allah çok özledim.
Allah kopma.
Evet, bir tane de buna koyalım. Son yeşil olunca ne oluyor?
Yiyeceğiz bunu.
Şimdi fırına atacağız.
Şimdi yiyeceğiz.
Edis dayanamıyor artık. <laughs> Şeker hamurlarını yemek istiyor.
Ben de yemek istiyorum.
Bunu da bunun üstüne koyduk mu?
<laughs>
Peki bu sadelerimize ne yapalım? Buna da şeker hamuruna saralım mı? Hadi öyle yapalım.
Aa,
<laughs> Evet, diğer kurabiyelerimizin üstüne de yuvarlayıp şeker hamuru koyacağız. Edis de Kutay ağzına atıyor. Kutay. Çok güzel oldu kurabiyeler. Hemen pişireceğiz şimdi. Böyle rastgele yaptık ama açalım fırınımızı da. 5-10 dakika pişirdikten sonra kurabiyelerimiz hazır.
biz bunları yiyeceğiz artık.
Hadi onlar sizin olsun. Bunları ben alayım buradan. Şimdi fırına atacağım. Fırına attıktan sonra geliyoruz. Kurabiyeleri attık fırına. Şimdi kalan şeker hamurunu karıştır bakalım ne renk olacak Kutay. Böyle yoğur bakalım sarıyla yeşili yoğuruyoruz bakalım. Ne renk çıkacak Edis? Hı, iyice yoğurun bakalım.
Hiçbir renk çıkmadı, böyle kaldı.
Ah, öyle kaldı değil mi? Neyse.
Biz bunları yiyelim.
Onları ver bana bakayım. Bu kadar çok yenmez. Edis.
İyi.
Kurabiyelerimiz hazır. Kurabiyelerimiz hazır. Ama az kalsın fırına atıyorduk şeker hamurunu ama sonra çıkarttık, düzelttik. Pişirdikten sonra tekrar koyduk. Şimdi Aslı ile yiyecekler köpek balıkları, kaplumbağalar, midye kabukları, midyeler, yuvarlakları da böyle göz burun süs yaptık.
Bu kadar.
Beğendiniz mi bakalım, fikriniz nedir?
Benim pasta.
Elinizin.
Aa, kedinin ağzına bakın.
Perfect. Aa, kedinin burnu var, ağzı yok. Kendiniz yaptınız. Yarısını emeği sizin. Afiyetle yiyin bakalım. Güzel mi? Kutay renklerini söyle bana.
Sen de arkadaşlar sen.
Kutay bana renkleri sayar mısın?
Sarı, yeşil.
Sarı, yeşil.
Yani kaç tane kurabiye olduğumuzu sayayım mı?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 10.
Evet, say bakalım. Bir de şurada var, biraz da hamur kalmıştı, yaptık. Bunu da karşı komşumuz Metehan arkadaşımıza birazdan vereceğiz. Edis'le Kutay yesin. Afiyet olsun size. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.